Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. Ben Ahmet Hocam. Seninle birlikte ne yapıyoruz? Yayın Denizi Pro kitabının T Y T kitabımızda sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Ünite iki, so, test yirmi sekiz, soru bir, başla hemen. Hadi başlayalım hiç vakit kaybetmeden. Şekildeki sıvı dolu kabın dibinde bir sandık bulunmaktadır. Sandığa bağlı olan cam simidi yarı sönük vaziyetteymiş. Peki buna göre pompa yardımıyla cam simidi şişirilirse yargılardan hangileri gerçekleşir? Zaten sen soruyu okumuşsundur ya. Sandığı etki eden kaldırma kuvveti artar. <laughs> Çok güzel. Şimdi bu öncüle dikkat et. Çünkü aklıma şu geldi. Biz sandığı mı şişiriyoruz, simidi mi? Sandığı şişirmiyoruz değil mi? Dolayısıyla sandığın batan hacminde değişiklik olmadığı için sandığa etki eden kaldırma kuvveti de F K olarak ifade edersek neydi arkadaşım? V batan, yani V sandığın hacmi, D sıvı, buraya sandık yazıyorum, sıvı çarpı G. E sandığın hacmi V sabit olduğu için kaldırma kuvveti değişmeyecek. Kabın sandığa uyguladığı tepki kuvveti azalır. Şimdi simidi ne yaptın? Şişirdin. Simidi şişirdiğin zaman ona etki eden kaldırma kuvveti arttı. Bak şu, şu sandığa etki eden kaldırma kuvveti değişmedi. Şu simide etki eden kaldırma kuvveti arttı. Şimdi buna F simitçi yazalım. Buna da F sandık yazalım yine. Sandığa etki eden kaldırma kuvveti sabitken simide etki eden kaldırma kuvveti simidin hacmi büyüdüğü için V simit hacmi, V üssü ya da V simit diyelim. V simit hacmi sim çarpı D sıvı çarpı G. Bu arttığı için kaldırma kuvveti arttı ve sandığı yukarıya doğru bir etkiyle kaldırmaya çalıştı. İşte o yüzden kabın sandığa uyguladığı tepki kuvveti azaldı. Tepki kuvveti de tabandan şöyle sandığa etki ettiğini düşünelim. Şunların üçünün toplamı toplam ağırlığı dengelediği için bunlardan bir tanesi artarsa şu arkadaşın azalması gerektiğini çok rahat söyleyebilirim. Çünkü sandığa etki eden kaldırma kuvvetinin değişmediğini burada söyledik. Değişmez de yazdık. Niye? Çünkü batan hacim değişmiyor. Can simidinin sandığa uyguladığı çekme kuvveti artar. E tabii ki de artacak. E çünkü yukarıya çıkmak istiyor bu adam. O sandığa tutunduğu için mecburen ona yukarıya doğru çekme kuvvetini arttırıyor. Ne oldu cevap? iki ve üçü bulsana benim için. Evet, C seçeneği. Teşekkür ederim. Bir sonraki soru. Şekildeki denizaltı metalden yapılmasına rağmen safra bölümünde hava odaları varmış. Hava odaları dediğimiz deniz seviyesinin tabana çökmektedir. Ee, deniz tabanına çökmektedir. Safra bölümü sayesinde. Nasıl oluyormuş bu? Safra bölümü denizaltının yoğunluğunu ayarlayarak yoğunluğunu aşağı yukarı hareket etmesini kolaylaştırır. Zaten bildiğin bir şey var. Öz kütle ile ilgili. D cismin yoğunluğu sıvınınkinden büyükse dibe iner. D cismin yoğunluğu sıvınınkinden eşi, sıvınınkine eşitse askıda kalır. Burada gördüğün gibi. Yine D cismin yoğunluğu sıvınınkinden küçükse o zaman da ne yapacaktır? Yukarıya doğru çıkacaktır. Demek ki bunun bir kütlesi var. Kütlesini şöyle M olarak yazalım. İçerisine su aldığı zaman hacmi sabit olduğu için kütlesini arttırıyor. Öz kütlesi artıyor ve dibe iniyor. İçindeki sıvıyı yüksek basınçla tekrar attığın, arttığı, attığında dışarıya doğru e, o zaman da ne oluyor? E, hacmi sabitken kütlesi azaldığı için öz kütlesi azalıyor ve yukarıya doğru çıkabiliyor. Safra bölümündeki su seviyesi yükseltilirse, su seviyesi yani içeriye su alırsa denizaltının derin sulara inmesi kolaylaşır. E çünkü öz kütlesi artar. Doğru bir ifade. Çok, çok doğru. Safra bölümündeki su boşaltılırsa Denizaltı su yüzeyine çıkamaz. Suyu boşaltırsa öz kütlesi azaldığı için yukarıya çıkmıyor mu zaten? O zaman bu yanlış. Çıkamaz değil, çıkabilir olması lazımdı. Hava odalarındaki su seviyesi değiştirilirse denizaltına etki eden kaldırma kuvveti değişir. He, bak bak burada çok güzel. Hava odalarındaki su seviyesini değiştiriyor. Hemen şöyle geri alalım. Hava ortamındaki buradaki su seviyesini değiştiriyor ama bu denizaltının hacmini etkilemez değil mi? Denizaltına etki eden kaldırma kuvvetini yukarıya doğru F G, denizaltının ağırlığını da aşağı doğru G olarak gösterirsem aslında temelde değişen şeyin ne olduğunu biliyorum. Yukarıya doğru F G'miz var, aşağı doğru G'miz var. Denizaltı içine su alarak ya da dışarıya su atarak G'sini değiştiriyor. Nitekim denizaltı bir balon değil. Bu şişiyor ya da küçülüyor ya da büzülüyor diye bir şey söyleyemem. Kaldırma kuvveti dediğim şey F K eşittir V'ye batan denizaltının hacmi çarpı D sıvı çarpı G. E şimdi bu sabit, bu sabit, bu sabit. E kaldırma kuvveti değişmez. Yani yanlış. Çünkü denizaltının hacmi sabit. Peki Ahmet Hocam ne oluyor da dibe iniyor? Aslında dediği gibi yukarıda öz kütleyi değiştiriyor. O da ağırlığını, hacmi sabitken kütlesini değiştirerek. Burada kaldırma kuvveti ağırlık ilişkisinden eğer bu şekilde askıdaysa ikisi birbirine eşit büyüklükte, su aldığı zaman aşağı iniyor, su attığı zaman yukarıya çıkıyor. Olay bu kadar basit. Cevap ne oldu? Adana. A seçeneği oldu. Üçüncü soru. Düşey kesit şekilde kapta K cismi içerisinde gaz bulunan esnek balon. Kap tabanına iple bağlandığında bir cisim var. Bir de esnek bir balonumuz var. Bir kere cismin hacmi şurada sabit. Onunla ilgili bir şey söylemeyeceğiz ama balon esnek. Balonun hacmine de V balon şeklinde yazarsam. Buna göre üstündeki musluk açılarak sıvı musluk seviyesine kadar boşaltılırsa. Bak musluk seviyesi şurada mı? Sıvıyı buraya kadar ne yaptın? İndirdin. Sıvıyı buraya indirdiğin zaman ilk gerçekleşecek şey balonun çeperlerine, çeperlerine etki eden toplam basınç, yani atmosfer basıncını da alabilirsin birlikte. Sıvı basıncı ne oluyor? Giderek azalıyor. Bu basınç giderek azaldığı zaman balonun içindeki gaz balonu ne yapacak? Şişirecek. O zaman balonun hacminin şöyle dışarıya doğru biraz arttığını, yani balonun genişlediğini göreceğiz. Balonun hacminin artmasıyla beraber balona etki eden kaldırma kuvveti artacak ama K cisminin hacmi sabit olduğu için ona etki eden kaldırma kuvveti değişmeyecek. Balonun ağırlığı var, K cisminin ağırlığı var. Buraya kadar herhangi bir problemimiz yok. Şimdi dikkat etmeniz gereken F K aşağı doğru G. O zaman şöyle yazıyoruz. Birincisini balon için yazalım. Yukarıya doğru F K balonu etki eden kaldırma kuvveti, aşağı doğru G balon ağırlığı artı T bir ip gerilmesi iken yan taraftaki şekilde ise yine aşağıya doğru cismimizin ağırlığı G K diyelim buna. Yukarıya doğru kaldırma kuvveti karışmasın diye F K üssü diyelim. F K üssü eşittir yine G artı G K artı T iki şeklinde yazabiliriz.
Bitirici olay ne? Bunu çok iyi biliyorsun sen. Bitirici olay şurada balonun hacminin artmasıyla gerçekleşen kaldırma kuvveti değişikliği. Cismin hacmi sabit olduğu için kaldırma kuvvetinin değişmemesi. Şimdi buradaki F K ne olacak? Balonun hacmi arttığı için artacak. Buradaki arkadaş ise değişmeyecek. Her iki durumda da zaten ağırlıklar sabit ve sabit olduğu için bunların ikisi de sabit. Buraya bir sabit yazdım. Yine aynı şekilde buraya bir sabit yazdım arkadaşım. O zaman buranın artmasıyla ip gerilmesi T bir artarken buranın artma, değişmemesi, değişmemesiyle T iki değişmeyecek. T iki değişmeyecek, artacak, cevap ne olacak? Denizli olacak. Gelelim dördüncü soruya. Su dolu kap içerisinde koyulan terazide K L cisimlerin denge durumları şekildeki gibidir. K L cisimlerinin hacimleri sırasıyla üç V'ye iki V olarak verilmiş. E, hava ortamında K cisminin ağırlığı L cisminin ağırlığından büyüktür. Bir kere şu denge sağlandığı durum. Şimdi hemen şöyle yapabilir misin? Aşağı doğru bir ağırlık bunda var. Aşağı doğru bir ağırlık da bunda var. Bu ağırlıklara biz gel güzelce şuna G K yazalım. Buna da G L yazalım. Ya çizmek çok önemli buralarda. Gerçekten çok önemli. Buna etki eden kaldırma kuvveti var. Bir de tepki kuvveti var. İstersen onu şöyle göstereyim. Kaldırma kuvvetini buraya çizeyim. Terazinin kefesindeki tepki kuvvetini de şöyle çizeyim. Çünkü cisim, cisim için tanımlıyorum. Kaldırma kuvvetini şöyle çizeyim. Terazinin dibindeki tepki kuvvetini de böyle çizeyim. Şimdi biz cisimlerin öz kütlelerini çok iyi bir şekilde bildiğimiz için şunu söyleyebiliriz. Yani cisimlerin, öz, cisimlerin hacimlerini çok iyi bildiğimiz için. Buna etki eden kaldırma kuvveti üç F diyebilir miyim? Sanırım orası iyi okunmuyor. O yüzden şöyle yapalım. Buna etki eden kaldırma kuvveti üç F. Buna etki eden kaldırma kuvveti iki F. Neden Ahmet Hocam? E çünkü F K dediğin şey V batan çarpı D sıvı çarpı G değil mi sevgili arkadaşım? Çok güzel. Şimdi bunu bu şekilde ifade ettikten sonra şuraya şöyle bir şey yazabilir miyiz? Tepki kuvvetlerine. G K G L tepki kuvvetlerimiz eşit. Niye eşit Ahmet Hocam? Çünkü terazi dengede. Etki tepki. Terazinin dengede kalması durumunda bu arkadaşlar eşit. Kaldırma kuvveti burada daha büyükse bu bana şunu gösterir. Aşağı doğru G K, yukarıya doğru üç F artı N. Burada da G L iki F artı N. Bu G K'nin G L'den daha ağır olduğunu çok net bir şekilde gösterir. Hava ortamında K cisminin ağırlığı L cisminin ağırlığından o yüzden daha büyük olur zaten. Düzenek yer çekimi ivmesinin daha büyük olduğu bir ortama götürürse denge bozulmaz. Yer çekiminin daha büyük bir ortama götürüldüğünü düşünelim. Yani yer çekimi iki katına çıktı, şu oldu, bu oldu fark etmez. Kaldırma kuvveti F G dediğin şey V batan çarpı D sıvı çarpı G değil mi? E peki cismin ağırlığı zaten o da M G değil mi? Bu ikisinin farkı sana tepki kuvvetini veriyor. İyi de G arttıysa ikisinde de arttı. O zaman bunların farkı da arttı. Mesela şöyle düşün. Bak şöyle düşün. Bir tanesi için N'i yazacak olursam G K eksi kaldırma kuvveti üç F diyorsun ya.
E bu neye eşit? N'e eşit. Şimdi ne oldu? Burayı G parantezine aldın. E G'yi arttırdın. G parantezi. G arttığı zaman N de arttı. Ama diğer taraftaki N de arttı ve aynı miktarda arttı. İşte o yüzden denge bozulmuyor. Kaba suyla karışabilen sudan daha yoğun bir madde ilave edilirse denge L yönünde bozulur. Sudan daha yoğun bir madde elde edersen, ilave edersen bunun mesela kaldırma kuvveti üç F'ten altı F'e çıkar. Bununki de iki F'ten atıyorum dört F'e çıkar. Yani iki katına çıkarttığımızı düşünelim. Buradaki artış daha fazla olduğu için N ne olur burada? Daha küçük bir pozisyona geçer. O zaman hop bu aşağı iner, bu yukarıya çıkar. O zaman ifade doğru olur. Vallahi çok sağlam bir soru. Yani bence özellikle şu kısmı iyi yazman lazım. Mesela şurayı sildiğimi düşünelim. Cisimlerden herhangi birinin ağırlığına G desem fark etmez. G, K, G'de. Ne diyeceğiz? G cisim eksi ona etki eden kaldırma kuvveti eşittir teraziye uyguladığı etki ya da tepki kuvveti gibi düşünebilirsin. Şuradaki ifadeyi açarsam M G, M yerine D cisim çarpı V cisim çarpı G eksi F G yerine V batan, zaten V cisim demek o da, çarpı D sıvı çarpı G eşittir N. E şimdi ne oldu? Sıvının yoğunluğunu arttırdığın zaman buradaki etkisi farklı, diğer taraftaki etkisi farklı oldu. üç F'e iki F. Ama yer çekimini arttırdığın zaman iki tarafta da yer çekimi olduğu için N'in artışını iki tarafta da ya da azalmasını iki tarafta da aynı şekilde gerçekleştirdin. Aman ha dikkat, cevap Edirne. dört. Ne diyor? Ne? Evet. G S P. G S P Saturn isimli dev petrol, herhalde G S P olsa, dev petrol platformu Karadeniz'e götürmek isteyen firma yetkilileri bir sorunla karşılaştı. Petrol platformu o kadar yüksekti ki on beş Temmuz şehrin ne diyor? on beş Temmuz Köprüsü'nün altından geçemedi. Mühendisler ve denizciler uzun çabalar sonunda ertesi gün platformu köprünün altından geçirmeye başladılar. Vay be. Platformun köprünün altından geçmesiyle ilgili olarak gemiye denizden su alarak geminin köprünün altından geçmesi sağlanabilir. Şimdi gemiye denizden su ilave ettiğin zaman geminin neyini arttırıyorsun? Ağırlığını. Geminin o zaman daha çok batmasını sağlarsın. Çok güzel. Geminin daha çok batmasını sağlarsan üst seviyesi aşağı iner ve gemi geçebilir. Gemiden yük, ooo, gemiden yük boşalttığın zaman gemi daha da köprünün üstüne, yani suyun daha da üstüne çıkacağı için mümkün değil, geçemez. Denizdeki tuz oranı daha az olsaydı geminin köprünün altından geçmesi mümkün olabilirdi. E tabii çünkü daha az batardı. Sonuçta geminin bir ağırlığı var. Gemi suda yüzdüğü için gemiye etki eden kaldırma kuvveti büyüklük olarak geminin ağırlığına eşit. Kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G eşittir. Bu da zaten M G. Ne yapacaksın? Ya buradaki M'i arttırıp bu arkadaşın G'ler gidiyor ya, daha çok batmasını sağlayacaksın ya da sıvının öz kütlesini azaltarak geminin daha çok. Bak ne diyor?
Tuz oranı daha az olsaydı öz kütle daha küçük olurdu. Bu da doğru olur. O zaman bir ve üç güzel bir soru. Aynı maddeden yapılmış eşit hacim bölmeli K L M cisimlerin havadaki ve sudaki ağırlıkları dinamometreler yardımıyla ölçülüyor. Peki sonra D bir dinamometresinin gösterdiği değer iki yüz Newton, D iki dinamometresinin gösterdiği değer doksan Newton olduğuna göre D üç dinamometresinin gösterdiği değer nedir? He, aynı maddeden yapılmış. Şimdi bu arkadaşın ağırlığı zaten belli, bana soruda verilmiş. Tam iki yüz Sir Isaac Newton. O halde her bir parça elli, yüz, yüz elli, iki yüz. O zaman bu arkadaşın ağırlığını düşünürsem yanındaki üç parça olduğu için yüz elli Newton'ı buraya asabilirim değil mi? Çünkü her bir parça elli Newton. Yan taraftakini için şöyle bir şey yapabilir miyim? Bunun ağırlığı ne olacak? yüz Newton değerinde olacak. Çünkü iki parça. Böyle basitçe düşündük. yüz Newton, yüz elli Newton. Peki şimdi şu arkadaşa etki eden kaldırma kuvveti ne olacak? üç birim. Yani üç V'lik batan hacim. Hani V batan çarpı D sıvı çarpı G sana kaldırma kuvvetini veriyor ya. O zaman burada üç birimlik bir batan hacim V, V, V olduğu için buna üç F'lik bir kaldırma kuvveti etki eder. Şuna da V, V dediğim için buna etki eden kaldırma kuvveti ondan daha az ve iki birimlik bir kaldırma kuvveti olacağı için iki F etki eder. Ne diyor? Dinamometrede D iki dinamometresinin gösterdiği değer doksan Newton. D iki dinamometresine yazıyorum. Burası neymiş? doksan. D üç dinamometresinin gösterdiği değer nedir diyor. E tamam, yukarıdaki kuvvetler aşağıdaki kuvvetlere eşit olacak büyüklük olarak. Bak büyüklük olarak. Yazalım o zaman. Dinamometrenin gösterdiği değer doksan Newton artı kaldırma kuvvetimiz üç F. V batandan bulduk onu. Eşittir yüz elli Newton. doksanı karşı attım, altmış kaldı. üçe böldüm. F eşittir tertemiz yirmi Newton geldi. F'in yirmi Newton bulunmasıyla birlikte şu arkadaşın iki F'i hemen hop götürdüm. Bak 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 bak. Şuradaki yirmi Newton'u aldım. Buraya yazdın ya. O zaman şu iki, iki F ne oldu? kırk Newton oldu. Aşağı doğru yüz varsa dinamometreye ne kalır o zaman? yüz. kırk ile neyi toplarsam yüz yapar? altmış. O zaman cevap ne oldu? A seçeneği oldu. altıncı soru tamam. Cevap Adana. yedi. Şekildeki görselde bir dilek balonu modellenmiş. Balon ne yapıyor? Tutuşma sıcaklığı yüksek olan kumaştan yapılıyor. Sıcaklık artsa da tutaş, tu, tu, tutaşmıyor, tutaşmıyor, tutuşmuyor. Böyle ama içindeki hava ne oluyor? Isınıyor. Isınan hava ne oluyor? Genleşiyor. Hava genleştiği için hop şuralardan havalar kaçış yapıyor. Hava buralardan dışarıya doğru kaçıyor. Çünkü basınç arttığı için dışarıda açıklık bulunduğu için hava oradan hop kaçıyor. Hava oradan dışarıya doğru geçiş yaptığında içindeki balonun içindeki havayı, balonun içindeki havayı dışarıya attığın için aslında balonun ağırlığını azaltıyorsun. Kütlesini azaltıyorsun. Yani öz kütlesi azalıyor, balon yükseliyor.
Mum bırakılırsa mumun yanında kalan bir süre sonra balon kütlesi yükselir. Buna göre yerde duran bir dilek balonunun mumu yakıldıktan sonra balon içindeki hava kütlesi azalır. Az önce dedik ya zaten dışarıya hava kaçıyor diye. Niye hava kaçıyor? Basıncı artan hava dışarıya kaçmak zorunda kalıyor. Çünkü atmosfer basıncı dışarıda daha küçük. Yani içeride basıncı ısıtıyorsun ya havayı. Temel mantık oradan geliyor. Ve bunun hacmi sabit bile olsa içinden dışarıya doğru gaz çıkışı olduğu için kütlesi ne oluyor? Azalıyor. E peki bunun öz kütlesi D eşittir M bölü V değil mi? Öz kütlesi azaldığı için yükseliyor. Balonu etki eden kaldırma kuvveti balonun ağırlığından büyük olursa balon yükselir. E tabi büyük olursa yükselir. Onu kaldırabilmesi için ondan büyük olması lazım. Eşit büyüklükte olursa kaldıramaz. Balon yükselirken mum sönerse balon içindeki gaz yoğunluğu azalmaya başlar ve balon, balon alçalır. Şimdi dikkat et. Aslında güzel başlamış her şey de. Balon yükselirken mum sönerse bu güzel. Balon alçalır, bu da güzel ama sıkıntı nerede? Sıkıntıyı gördün değil mi? Balonun içindeki, balonun içindeki gaz yoğunluğu ne yapmaya başlar? Azalmaya. E şimdi balonun içindeki sönerse içeriye doğru tekrar gaz girişi olmayacak mı? Balonun hacmi sabit. İçeriye doğru gaz girişi oldu. D eşittir M bölü V. O zaman gaz kütlesi arttı. Hacmi sabit. D ne oldu? Arttı. Azalmadı ki. O yüzden alçalmıyor. Yani arttığı için alçalıyor. Alçalma doğru. D sıkıntı azaldığı için diyor. Oraya gitti. O zaman cevap ne oldu? C seçeneği oldu. Güzel oldu. Ece bir soru bu da. Güzel, değişik, farklı bir soru olmuş. Sanırım sonuncu soruya geldik. Sıvı yükseklikleri bir iki üç olan kaplarda buzlar ısıl dengededir. Kaldırma kuvvetleri farklı olduğuna göre kaplara yalnızca buz eritecek. Tamam. Buzla ilgili şöyle bir sloganımız var bizim. Bilin mi? dokuz V buz sevgili arkadaşım erirse, pardon dokuz V buz ne ya? on V buz. on V buz. on V buz. Bu önemli. on V buz erirse neye dönüşür? dokuz V su olur. Yani bu aslında buzun H iki O moleküller arasındaki hidrojen bağının kısalmasıyla alakalı bir şey. Buzun kapladığı hacim ne oluyor? Küçülüyor. H bir. E, zaten burada şu çok önemli. Buzun ne kadar suyun içinde burada? Buzun öz kütlesiyle orantılı olduğu için dokuz V'si içeride, bir V'si dışarıda. Buz on V. Eriyince zaten dokuz V, batan hacim zaten V. O zaman H bir değişmeyecek. Bu tamam. Şimdi burada ipte bir gerilme oluştuğuna göre mesela şöyle düşün. beş V burada, beş V de burada olacak şekilde denge sağlanmış. Yani buzun hacmi on V. Eriyince bak dikkat et. Erimeden önce ne kadar suyun içindeydi? beş. Eriyince dokuz V suya dönüştü ve suyun içindeki kısım dokuza çıktı. beşten dokuza çıktığı için H oldu. beşten dokuza çıktığı için H iki arttı. Şimdi buz kaç V? Direkt on V. E on V'si de suyun içinde ama bu buz eriyince dokuz V yer kaplayacak. Yani hacimsel olarak küçülecek ve dolayısıyla H üç seviyesinde azalmasına sebebiyet verecek. Doğru cevap ne olur? D seçeneği. Nedir? Değişmez. Artar, azalır. Evet, doğru bir ifade.
Niye öyle olduğunu bir kez daha söyleyelim. Bak buz on V unutma. on V buz erirse dokuz V olur diyeceksin. bir. Buzun ne kadar suyun içinde dokuz V. E zaten erince de dokuz V, bir şey değişmedi. Buzun ne kadar suyun içinde beş V. Erince ne oldu? dokuz V arttı. Buzun ne kadar suyun içinde on V. Erince ne oldu? dokuz V azaldı. O zaman ne oldu cevap? Denizli oldu. Çözdük. Vallahi iyi çözdük. Bir sonraki soru diyemeyeceğim çünkü soru bitti. Bu testleri tamamladık. Hatta ikinci ünitenin son testiydi bu. İkinci ünite tamamlandı. İsteğin, talebin, bir şeyin olursa lütfen yaz arkadaşlar. Fizik Bulut'ta, YouTube kanalında elimden geldiği kadar seninle video paylaşmaya devam edeceğim. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendine çok iyi bak. Kanala abone olmayı unutma. Hoşça kal.